Bak.
Ayağına takılacak, dikkat et.
Ürkütmeyelim abi aynen.
Nerede abi?
Aman abi şurada uçta.
Ya burada hemen önünde.
Volkan yatamayacaksa.
Şurada önünde. Abi girdi mi görmüyorum.
Gel abi şimdi dur.
Girmedi.
Tamam. Şeye dolandı. Yatır.
Heh, tamam.
Ha girdi. Girdi.
Yukarı.
Ey maşallah.
İyi maşallah maşallah maşallah.
Bu da fena değil.
İyi.
Bu da fena değil.
Hadi öteye gelmiş galiba. Kepçeyi al.
Gene mi balık?
Yeni balık gelmiş.
Eyvah.
Çabuk ver, çabuk ver. Ver balığı, tamam tamam dur.
Aman eline girmesin abi.
Geliyor.
Dur abi.
<laughs>
Hadi be.
Gördün mü kırmızı balığı?
İleri doğru götür ben şunu.
Tamam, kırmızı balık geldi.
Eyvallah.
Çok sağ ol.
Rica ederiz abi. <laughs> Her yerden balık haberi geliyor. Gitmiş. Abi. Aldım. Aldım.
Gel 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 gel.
Abi güzel bu.
Hani bakayım.
Ucunda duruyor. Kepçe lazım abi ya.
Onur! Kepçe çabuk, kepçe kepçe.
Abi çok iyi boy.
Abim bu işi biliyor sana.
Abi şeyden çıktı, kıyıdan çıktı geldi var ya, şeyini gördüm ya. Dalgasını gördüm balığın.
Koş koş.
Ota sardı.
Yatayım mı? Sardı mı? Dur ben misineyi çekeceğim şimdi. Sadıç. Gel. Ben yatacağım şimdi, dur. Yatayım bir saniye. Tutun beni.
Büyük mü?
Büyük. Büyük de ota sardı çok fena.
Neredeki balık?
Bir daha yok. Hayır öyle yokla. Girmedi daha, girmedi bir daha. Bir daha yokla. Fazla çekme.
Abi girdi kafası.
Kaldır, kaldır. Çek, kendine doğru çek baştan, kaldırma. Dur, kaldır şimdi.
Şimdi kaldır.
Yukarı kaldır, yukarı kaldır.
Ayarlamaya çalışıyorum. Evet,
Tamam girdi.
Ver saç kepçeyi. Girdi, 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 girdi.
Bir dakika dur. Çek kepçeyi.
Dur. Suyun çekiyor.
Kepçeyi çek abi.
Dikey çekin, kırılmasın. Var ya, balığın dalgasını gördüm. Ne kadar neyle aldım biliyor musun? Pırpırla.
Su üstü mü?
He.
Su üstü. O hep yüzeyde saldırdı balık.
Oo. Aman pırpır var.
Dur dur dur.
Tabii ki buyurun.
Canlı kanlı turnayı gördüm. Güzel.
Yine de küçük yalnız. O nasıl kurtarılmış ya?
Maşallah. Güzel güzel.
Hep yüzeyde saldırdı.
Yüzeyde saldırdı.
Güzel.
Abi dedim burada su üstü deneyemiyor. 3 kilosu var.
Güzel yine ya. Ama bak kenardan bir çıktı böyle suyun üstüne dalgasını gördüm böyle, yardı yani.
Maşallah çok güzel. Bereketli olsun.
<laughs> Sağ olun. Jaws.
Koca balık. Allah.
Gel.
Ezgi.
Gel, gel sevelim gel.
Ben mi?
Gel sev. Sev kafasından.
Dişlerine doğru.
Şöyle kafasından sev.
Ay balığa bak.
Kırmızı balık var ya. Kırmızı balık yüzüyor.
Hem yosun takılmıyor.
Ya evet.
Deredeki bütün yosun aldı.
Ama var ya efsane aksiyon verdi ya.
Biz buraya mı gelelim Onur? Burası ne?
Abi balığı alacağım ya.
Öğüt.
Neyle sazan yapıyor?
Ne oluyor lan?
Oğlum sazlar tutmuyor lan burada. Çabuk gel buraya Volkan, çabuk gel.
Ne var?
Çabuk gel buraya, çabuk gel. Oğlum bak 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 bak.
Ya dur oynak mı yapıyor acaba?
Çabuk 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 çabuk.
Oğlum nasıl açacağız orayı?
Oğlum şuna bak. Sazlara bak.
Sazlara baksana, sazlar komple oynuyor.
Şey.
Dere var burada.
Sen ne raporu?
Biraz da sağ tarafa, sağ tarafa Volkan.
Takıldık şey.
Bende de şey var.
Baksana komple oynuyor burası bak.
Bak
Şuraya, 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 şuraya. Oğlum ne bu?
Var ya her yerim sivriler yedi ha.
Su geliyor su. O kutuyu aldın mı sen yanına?
Burada abi.
Bir tane daha olması lazım orada su üstü.
Abi bilmiyorum.
Keyif aldın değil mi?
Yani şu görüntüyü aklımdan yani ömrüm boyunca unutamam herhalde.
Balığın girişini gördüm ondan.
Abi suyu öyle bir yardı ki böyle. Zaten daha gelmeden abi dedim ben sana. Küçük mü?
Kurtuldum mu be?
He?
Kurtuldum deme be.
Orada mı?
Kurtulmuş mu?
Kurtulmuş abi galiba.
Burada burada.
Orada mı? Hayır orada. İpten tuttu mi? Geldi. Oh, çenesinin altından yürümüş. Allah.
Kal burada yavrum.
Hiç ses etmiyorsun abi.
O ses şurada önümde daldı ya.
İyi.
Damma.
Attım. Ortada saldırıyor. Artık hava karardı mı takip ediyor ya da ortada saldırıyor. Ama 2-3 kere tır tır yaptı.
Çenesinin altından girmiş zaten. Alamamış tam. Evet arkadaşlar, bir balık daha geldi. <laughs> Geldik.
Oltam orada kaldı ya. Üçüncüye kaçırıyorum ya.
Büyük mü?
Önce gene bağırıyorum bak, gezdiriyorum, 3 kere takla attırdım oğlum amına.
Büyük mü?
Adam kadınlar balık yakala, onu kaçırıyor.
Seninki kadar. Belki daha büyük.
Dayı da aynısını aldı.
Bunu gitti gene gitti. Gene gitti. Amına gene gitti. Vallahi billahi gitti gene. Gel gel dur burada gel. Ananı sikeyim, üçüncüye kaçırıyorum ya. Az önce gene bağırıyorum bak, gezdiriyorum, 3 kere takla attırdım oğlum amına koyayım.
Adam kadınlar balık yakala, onu kaçırıyor.
Seninki kadar. Belki daha büyük.
Dayı da aynısını aldı.
Bunu kimden bunu?
Ya gelsene insan gibi orada.
Oğlum balık burada bak, bir tane var. Alacağım şunu, alamıyorum ya. Az önce gene kesin alacaktık ama. Gene kurtuldu. Gene kurtuldu bak bak. At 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 at. Ananın amına sokayım. Ananın ta amına sokayım senin ben. Ta amına sokayım senin ben. Tüh amına koyayım be. Dördüncüye kaçırıyorum balığı be. Dördüncüye be. Yok abi, iğne küçük iğne. Dördüncüye kaçıyor balık be. Yanında mı kepçe?
Buraya yanıma alır.
Heh, ananı siktim seni şimdi. Heh, ananı siktim seni şimdi. Ama bu o değil.
Bu o değil, bu ufak.
Bu o değil.
Bu ufak.
Bu ufak bu. Bu ufak. Baksana iğne küçük ya.
Yine ucunda.
Yine ucunda.
Şafak operasyonu gibi oldu ama. <laughs> Aldım kepçeyle yallah.
Allah.
Dur oltaya gireyim bakayım.
Sen o değilsin. Ötekini de alacağım. Bunun görüntüsünü aldık değil mi lan biz aldık galiba.
He?
Aldım aldım ama çok sövdüm.
Şaşırdık mı? Boylar güzel be.
Şey,
Atayım ben de.
Nasıl abi?
bezle sileceğiz. Volkan.
Yıkarız, su da var.
Burada var.
Aa, bu hala yaşıyor ha. Benimkine bak, hala yaşıyor.
Bir de bu var. Silikonunu aldım.
Bir de bu var.
Bak.